Sevgili Akrep Burcu, 15 Aralık'tan sonra rutininiz değişecek diyorum. Rutin yaşamınızın, ilerlemenizin önündeki bir engel gibidir aslında. Ancak bu dönem iyileşme ve daha yüksek seviyelere çıkma fırsatları sunuyor. İlişkide sorunlar sona erebilir, yanlış anlaşılmalar düzelebilir ve karşılıklı güven yeniden inşa edilebilir. Hedeflerinizi büyük tutun lütfen. Mevcut zorluklara odaklanmayın asla. Çünkü bu süreç uzun sürmeyecek. 15 Aralık'tan itibaren Merkür artık geri hareketini bitiriyor ve direkt hareketine geçiyor. Bu planlarınızı, kayıplarınızı aslında telafi etmenizi, zihinsel becerilerinizi geliştirmeyi, iletişim yeteneklerinizi arttırmayı ve kişisel ilişkilerde dengeyi sağlamayı destekleyecek. Ayrıca finansal kaynaklarınızı da tabii ki güçlendirebilir, iş fırsatları sunabilir ve yatırımlarınızı arttırmaya da yardımcı olacak. Ve 21 Aralık'ta Güneş bu sefer 3. evinize geçecek sevgili akrepler. İlişkiler, aile içi birliktelikler, arkadaşlıklarla ilgili son derece olumlu etkiler sunacak. Aile üyeleriyle daha iyi anlaşmalar ve yardımlaşmalar yaşanabilir. Ayrıca kişisel çekiciliğiniz ve sosyal etkileşimlerdeki başarılarınız daha da bir artacak. Venüs tabii ki 4. evinizde çok güçlü bir konumda bulunarak ilişkilerde sevgi ve bağlılık, romantizm açısından da çok olumlu etkiler yaratıyor sizin için. Ayrıca yaşamdan keyif alma ve zevkli deneyimler elde etme fırsatlarını da size elbette ki bu hafta itibariyle sunacak. Ama bu hafta tabii ki dikkat edilmesi gereken şeyler de var. Mars ve Jüpiter hala retro hareketine devam ediyor. Bu bazı gecikmelere ve şanssızlıklara neden olabilir. Ancak Merkür tabii ki Güneş, Venüs ve Satürn'ün destekleyici etkileriyle işte bu olumsuzlukların üstesinden de gelebilirsiniz sevgili akrepler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.